Diyarbakır'da öldürülen sekiz yaşındaki Narin Güran'la ilgili sır perdesi hala aydınlatılamadı. Soruşturmada ikinci bir tanık ortaya çıkmıştı. O tanık Narin'in amcasının olay günü tarlada olduğu iddiasını yalanladı. Olay günü amcayı Narin'in evinin orada gördüm dedi. Cansız bedeni dereye saklayan itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın da tek başına hareket etmediği düşünülüyor ki Bahtiyar tutuklanmıştı. Uzmanlar cesedin üzerindeki büyük taşları sanığın yardım almadan tek başına koyamayacağını söylüyor. Bu arada savcılık Narin'in beş yıl önceki ablasının ölümünü de incelemeye aldı.
İtirafçı Nevzat Bahtiyar'a Narin'in cansız bedenini saklarken biri yardım etti mi? Tutuklanan amca Salim Güran cinayetin planlayıcısı mıydı? Narin cinayetinin organize bir şekilde işlenmiş olabileceği konusu tüm yönleriyle inceleniyor. Gözaltındaki yirmi iki kişinin telefon görüşmeleri çözülürse Narin'in ölüm nedeni ve küçük kızı kimin öldürdüğü ortaya çıkacak. Soruşturmada ikinci bir tanık olduğu ortaya çıktı. Amca Salim Güran jandarmadaki ifadesinde Narin'in kaybolduğu gün on sekiz ellide tarlada olduğunu iddia etmişti. Ancak tanık Mehmet Şevket Kaya amcayı on sekiz otuz on dokuz saatlerinde çocuğun evinin orada gördüğünü söyledi. Güran bu ifadeye öyle bir şey yok, yalan söylüyor diye tepki gösterdi. Amcanın olay günü yaptığı telefon görüşmelerinde Antalya'dan bir kişiyle defalarca konuştuğu ortaya çıktı. H T S kayıtlarında amcanın Narin'in kaybolduğu gün bir saat on iki dakika içinde Antalya'da yaşayan bir kişiyi beş kez aradığı anlaşıldı. Ekipler bu arama kaydını araştırıyor. Uzmanlar Narin'in cansız bedenini dereye saklayan Nevzat Bahtiyar'ın bunu tek başına yapamayacağına dikkat çekiyor. Çuvalın üzerinde beş altı büyük taş olduğu, bunları tek başına koyamayacağı belirtiliyor. Cinayetin organize olabileceği iddiası var. Tutuklu amca Salim Güran'ın da planlayıcı olma ihtimali değerlendiriliyor. Soruşturmada başka bir gelişmede Narin'in beş yıl önce ölen ablasıyla ilgili. Cumhuriyet Savcılığı beş yaşında ölen Tülin Güran'la ilgili inceleme başlattı. Ailesinin merdivenden düştü beyanı sonrası çocuk otopsi yapılmadan defnedilmişti. Savcılık olay günü çocuğun kaldırıldığı hastaneye yazı yazdı. Röntgen filmleri ve tüm tetkiklerin rapor olarak gönderilmesini istedi. Soruşturma kapsamında mezarın açılması da gündeme gelebilir.